Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, yeni karelerini, yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En son görüntülerden, en özel ve en muhteşem karelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.